Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün de sanayi ustası Abdullah kardeşimizin yanına geldik. Abdullah kardeşimizde bizim kendi beslediğimiz kuşlarımız, beyazlarımız var. Biz Mahmud Yaman'a verdik. Daha önce ben gittim Mahmud Yaman'ın kümesinde de çekim yaptım. Mahmud Yaman'ın kümesinden de getirdim. Abdullah kardeşimiz sanayide ustadır. Usta bir kardeşimizdir. Bizim beyazları, şekerlerimizi burada çoğaltmış. Kendisi sanayide çalıştığı için kuşları bize verecek. Abdullah, e, sen bu kuşları Mahmut'tan aldın. Hele bir takım beyaz mesela hele hele al gel, çift olandan al gel abi. Arkadaşlar bu arada Abdullah çok öyle çekimser, zar zor onu ikna etmişim. Kameranın karşısına alabilmek için diye abi ben utanıyorum, ben daha şimdiye kadar kamera memera görmemişim.
Abi, abi çift beyazlar bunlar da dişili erkeklidir. Bunlar damızlıklar.
Bunlar damızlıklardır.
Aynen bunlar damızlıklardır.
Bunlar bizim kendi beslediğimiz beyazlardan, damızlık olan kuşlarımızdan Abdullah'a geçmiş Mahmut'tan. Abdullah bunlar sana Mahmut'tan nasıl geçtiler?
Ben ona iş yaptım abi. Yani damında kümes yaptım, malzeme verdim. Ona epey bir iş yaptım. O iş karşılığından aldım. Meraklıydım ben kuşa. Uçurdum da burada epey bir güzel oyunları da vardı. Yani uzun metrajlıdır. Ondan sonra sana söyleyeyim çok uzaktan kendini kapatıyorlar, gelirler. Genelde altı yedi takla, bazen on iki on üç takla da çıkıyor bazı başlar ya.
Bazı başları.
Yani bazı başlar yani genelde altı yedidir, bazen sekiz dokuz yapar. Yani öyle güvenilir kuşlar.
Evet.
O da çalışayım diye hani ben satayım. Yoksa satılacak kuşlar değil. Ben yani bakayım kuştan iş, iş daha önemlidir.
Senin kümesinde ben iki soy kuş gördüm.
Ben
Bir soy da bizim Aziz abiden almışsın.
e, sinekli karaoğlanlar var.
O sinekli karaoğlanlar, onlar da o zaman zamanında kimin kuşlarıydı o kuşlar?
Onlar o ağır ceza hakimi başkanı vardı Ankara'dan.
Ağır Ceza Hakim Başkanı.
He, Ankara'da getirdiği sinekli karaoğlanlar var.
Evet.
E, onlarda da benim damızlığım var işçi. Onlar da uçurdum bir tane erkek. Kuş gelirdi on üç on dört takla yapardı. Bir metrede alırdı. Bir sene kuşu kırptım. Bir sene tekrar, bir sene sonra tekrar kol verdim. Kuş yine geldi aynı oyununu yaptı. Yani soyu sağlam kuşlardı.
Aferin. Soyu sağlam kuşlardır. O Aziz, Aziz abinin o ceza reisi başkanı Bismillah dedi abi.
A, o uçmuş.
Ama
Kuşlar dışarı görmemişler. Dışarı görmemişler. Bahçede çıktı mı bir daha bahçeye giriş yapamıyorlar burada.
Aynen. Hep de orada beslen.
Uçum kümes yeri normalde Abdullah'ın damdadır.
damdadır.
Abdullah sanayide çalıştığı için bakamazlığından dolayı kuşları getiriyor. Abdullah ver bize şimdi. Takım takım zaten biz kuşlarımızı tanıyoruz, biliyoruz.
Yine çıktı.
Ulan dişi. Nereye gidiyorsun dişi?
Ha bunu böyle yapın.
Evet.
Çıkmasınlar.
Bunlar dişili erkeklidir. Bir erkek şekeridir, dişi beyazdır.
Bunlar çifttirler.
He.
Bu bunun nişanlı yağın şekerinin tekidir.
Kuyruğunu yak baba, bir kuyruğunu yak.
Ama diğerinin de ayağında bir boncuk var. O da olabilir. Ben bazen karıştırayım. Diğer dişi de kırmızı dişi.
Evet. Dernekte bırakır erkek hangisinin yanına gittiyse.
He, ona birbirini bulurlar. Ona birbirini bulurlar.
Aynen.
Şekerinin tekin ayağında boncuk var.
He, he, iki, iki.
Evet, kırmızı boncuk var. İki tane dişide de boncuk var. İkisinden biri olabilir.
Ona birbirini bulurlar.
Tamam.
Evet.
Anladım.
Ama çift miskidir.
Eskimiz var, kuyruk vermiş, bıyıklı vermiş maşallah. Bunlar beyazlarla çalışmasından böyle kuyruğu beyaz atmışlar.
He, ara ara böyle kuyruk beyaz veriyor.
Ee, böyle bir tane takali perçemli biz kalıpçı Mehmet vermiştik. Onda güzel çıkmıştı. Çok güzel oyunlar yapmıştı. Maşallah. Bunlar öyle takım değil mi miskiler?
Evet.
Abi takım da.
Eyvallah. Bir, iki, şimdi üç takım kaçtır ha?
Bunlar kızmada da kırk bir, bir, bir takım daha var.
Bunlar gençtir.
Çıkaramıyorum hangisi.
Bunlar şekerle beyazın yavruları değil.
He, şekeriyle beyazın yavrularıdır.
Bunlar şekeriyle beyazın yavrularından böyle bir şekeri vermiş. Maşallah. Genç yavrudur. Bir tane de mavi böyle saz kanat vermiş arkadaşlar.
Sazlı vermiş.
Bu saz kanatların atımları Allah var ben uçurmuşum. Çok tehlikeli gelirler. iki, dört, altı, sekiz.
Bunlar da çift kartır.
Bunlar çift katlardır.
He.
Ey maşallah. Ya abi valla bizim beyazlarımız mazorla değil. Seni Allah ısrar etsin. Sen kuşun güzelliğine bak hele ya. İnsanı yeri ola. Ben demişim benim ömrüm olduğu kadar, vallahi son nefesime kadar gerek bu beyazların nesilleri bende kör olmuyor. Bu ikisi takımdır.
He. He. Beyazlar iki, iki takım.
Evet.
Bende var daha iki üçü damızlık ayırmışım kendime.
İki üç dört namızla ayırmışsın.
He. He.
Helal kardeşim.
Onlar da yanlış da geçsem sanki dedim sanayide dükkandadırlar.
Aynen.
Abdullah çoğalsalar kimse vermez kuşları ya, yine bana ver.
Tamam abi, ararız seni.
Şimdi ben bu kuşları Allah var çok seviyorum ve ben bu dünyada gözlerimle gördüğüm bana göre en güzel kuşlardır. Bu da kızma dişidir.
O erkektir, ha bu dişidir abi.
O dişidir.
He. Yani kızmadılar, o erkektir.
Bence bu da dişidir ha.
Allah Allah.
Ee,
Yani
Genç kuşturlar.
gençtir.
gençler ben
Bakayım. Erkek budur. Bu erkeği budur.
bunlar kartları ikisi de ikisi de o dişidir, o erkektir, bu dişidir sanki. Yani öyle tam çıkaramıyorum. Bu dişidir, bu dişidir.
Ee, ey maşallah.
Bu erkektir.
Bellidir, bu elindeki erkektir, abinin elindeki
O
Ee,
dişidir.
erkektir, bu dişidir. Bunlar hep orta beyazlardır. Ha, taklalı, taklası bol olanlardır.
zaten orta beyazların neyi güzeldir bilirsen? Bu orta beyazların yüksek uçumları yukarıdan gelip evin etrafında yarım daire dönüp girip taban takla vurup fırlamaları çok güzeldir.
He. Aynen doğrudur. Çok uzaktan kapatıp gelirler bunlar.
Çok uzak kaplanan kuşlardır, ben biliyorum zaten.
Yani kuşların zaten demeye gerek yok.
Ee, benim kuşlarımdır. Benim yıllarca emek verdiğim kuşlardır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört.
Abi, bu mu dişi, bu dişidir, o erkektir sanki. Ha, bu dişidir. Yanındaki dişidir. Çatalılardır bak. Ha, kısa
Çatallı verir ha.
Çatalı vermiş.
çatalıdır ha.
Ee, Allah staresi. O beyaz, beyaz, beyaz diyenler arkadaşlar, o gençlerden uçuran dünyanın görmüş olduğu en güzel beyazı görmüş olacaktır. Dünyada gördüğü en güzel beyaz bu beyazlar olmuş olacaktır. Ben bu beyazlarda çok iddialıyım. Aslında ne yapaydık bilirsen?
Ne?
Diğer kupamızı da getireydik. Bu gençleri karıştıracağız.
Gençler. Arabaya götürürken ben şey yapacağım.
Bu gençlerde biz takımları karıştırmasak iyiydi ki erkeklerimizin de kafaları incedir.
Aracın orada. Eğer dişlere benziyor.
Aynı dişlere benziler.
İnsan ayırt edemiyor.
Yani çok kart olmasalar, kemik doldurmasalar dişlere benziler. Bu da mesela hanım bir dişidir. Abla kaç tanedir saymıyorsan sen kuşları?
He. Yani beyazlar on sekiz tane de sanki.
Hı.
Sadece beyazlar. Yanlış anlarsam sanki on sekiz tanedir.
Ee,
Sayarız yine bir daha.
Yine de bir sayarız.
bu uçmuş mu?
He?
Düşmüş bu.
O karttır ha o kuş. Kuş kart.
Bu kattır suya girmiş ha.
Sanki karttır. Evet, tüye gelmiş. O kuş karttır sanki. Ha, kart.
Çok da hanım maşallah böyle çok güzel bir dişidir.
Dişidir ha.
Ha, erkek gibi değil.
Allah erkek gibidir.
Bunların dişleri erkek gibidir. Erkekleri dişi gibidir.
Yani ben çok kuş gördüm. Bu kuşlar gibisini görmedim. Ha, bu kuşlar elimde çıksa bir daha hayata kuş beslemem.
Vallahi ben de öyleyim Abdullah.
Vallahi uçurmuşum biliyorum.
Kur'an adı ben de yeminliyim.
Bu olayın bazen bu kadara geli boynunu kıran da olmuş şahidi.
Ha, vallahi ben de yeminliyim. Bu beyazların nesilleri demişim ölene kadar ben de kalırım.
Abi, abi bu da herhalde dişi miydi? Bunlar bir tane yavru var.
Sıkıntı yok abi, sen kuşları ver artık, biz dernekte dişi erkek zaten biz kendimizle görüşümüze göre ayarlayacağız artık.
La ya, bu da genç bir dişidir. Maşallah.
Bunlar uçurmaya hazırdır adam.
Bunları aşı yapmışsan?
Yok aşı yapmadım ben.
Keşke aşı yapaydın. Biz bunlara direkt aşı yapıp bu yavruları insan uçum kümesine birine vere direkt uçuma göndere bunları. Biz biz.
Vizyo vizyo nizamı.
Hele görürsen yavruya bak ya. Yavruya bak.
Bunlar da beyazlardan düşmüş. Beyazların yavrusu.
Beyazdan yavrusu.
He, o ara ara veriyor böyle.
Kesin şekeri bilmiştir bunlara.
Valla bence yok. Beyazlardır. Beyazlardan dişi mi aldım?
Şimdi ben, ben de mesela e, bunlardan ben bu gökleri şekeriyle beyazlardan düşürdüm ha. Bende mesela gök nesli yoktu.
He, valla abi kısadır ha ama kısa vermişler ha.
He, gök, gök nesilleri şekeriyle beyazlardan gelmedi. Ha buna da böyle tam uçurmalıktırlar.
Bunlar çok güzel oyun yapar ha havada.
Vallahi süper böyle pamuk gibidir zaten.
Abi son iki tane beyaz abi dört tane insan alıp uçurması lazım bunlar.
Ha vallahi yer olsa Rabbim nasip etsin bizim de öyle bahçeli müstakil bir yerimiz olsun. Vallahi yazıktır insan kendine uçurur. Sedef gibidirler ya.
Abi bir tane yavru tektir.
Ha, bu yavru da tektir he.
He.
Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar Ağır Ceza Reisi'nin kuşlarını
He, bunlar o kargalardır. Bunun babasını uçurdum.
onlardan bunun babası.
Kuş he, on iki on üç takla yapıyordu. on dörtü de gördü. Kuş gelirdi e, bir metreye gelirdi. Yani bir buçuk saat falan havada kalırdı. Çok da geniş gezi. Ondan sonra kırptım ben kuşu. Bir sene sonra kol verdim. Bir buçuk ay antrenmanlı böyle düzenli olarak uçurdum. Kuşu kuş yine geldi aynı oyununu yaptı. Yani uçuyor. Bir yıl iki yıl sonra da bu kuşlar tekrar uçuyor nefesli kuş.
Yeter ki uçsun çözülsün diyorsun.
He, aynen. Bir yani düzenli uçursan kuş çok güzel oyun yapıyor.
Ha, maşallah çok güzeldirler. Ağır Ceza Reisi Hakimi ben tanıyorum.
He, yirmi beş yıl önce bunlar Ankara'dan gelmişler abi.
Zamanında buradaydı. O da Türkiye'nin neresinde en güzel kuş nerede vardıysa arayan.
Elə kuş hastası çok değerli bir abiydi. Maşallah. Bu dişidir.
Bu erkektir abi, dişisi, dişisi buradadır.
Erkektir bu. Ee, güzel. Abi tüm camiaya selam olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Rabbime emanet olun. Kupamızı doldurduk. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.